Evet, böyle bir üslü ifade verildiğinde arkadaşlar 1'e eşit olabilmesi için şu kuralı, özelliği bilmemiz lazım. A üzeri B ifadesinin eşittir 1 olması için öncelikle özelliği bir hatırlatalım. Olması için eğer taban 1 ise, yani A eşittir 1 ise B her şey olabilir. Her şey olabilir. Çünkü 1'in bütün kuvvetleri 1'e eşittir. Eğer taban eksi 1 ise, yani A eksi 1 ise üssün çift olması lazım. Üs yani B eşittir ne olmalı? Ne olmalı? Çift olmalı. Bir de arkadaşlar üs sıfırsa taban her şey olabilir. Yani B eşittir 0 ise A her şey olabilir. Sadece sıfırdan farklı olması lazım. B sıfırdan farklı ise B eşittir 0 ise A da sıfırdan farklı ise bu eşitlik sağlanır. Evet, bunları bilmemiz lazım bu soruyu yapabilmek için. Şimdi sorumuza geçtiğimizde şu birinci şarta bakalım. Taban 1 iken A'mız 1 iken arkadaşlar, yani x artı 5 eşittir 1 için x'in ne olması lazım? Eksi 4 olması lazım. B her şey olabilir. Sıkıntı yok. Bu zaten sağlar. İkinciye baktığımızda taban eksi 1 iken üst çift olmalı. Tabanı eksi 1 yapan, yani x artı 5'i eksi 1 yapan değer nedir arkadaşlar? X eşittir eksi 6 değeri. X yerine eksi 6 yazdığımızda kuvvet çift oluyor mu? Yani x artı 2 çift mi? Bakalım. Eksi 6 yazdığımızda eksi 6 artı 2'den eksi 4 gelir. Nedir? Çift midir? Çifttir. O zaman bu da sağlar. Son olarak şuna baktığımızda üst 0 iken taban sıfırdan farklı olacak. Üst ne? X artı 2. X artı 2'yi 0 yapan değer x eşittir eksi 2 değeridir. X eşittir eksi 2 olduğunda taban sıfırdan farklı oluyor mu? Tabanımız x artı 5. Eksi 2 yazarsak eksi 2 artı 5 farklıdır 0 olmalı. Farklıdır 0 olmalı. Eksi 3 farklı mıdır sıfırdan? Evet, farklıdır. O zaman bu da sağlar. Yani şu üçü de sağlar arkadaşlar. Eksi 4, eksi 6 ve eksi 2. Toplamlarını soruyor değil mi? X'in alabileceği değerler toplamı. Evet, cevap nedir? Eksi 12.